Kardeşim ağlama sesleri geliyor, kalk kalk kalk.
Ya Noob başımdan git ne olur. Ne olur başımdan git.
Kardeşim ağlama sesleri geliyor kapıda, kalk artık.
Heh, tamam kalktım ya, ne vuruyor ya? Allah Allah. Ne oldu ya, yine ne istiyor?
Dışarıdan ağlama sesleri geliyor diyorum, sen ne istiyorsun diyorsun, dışarıdan ağlama sesleri geliyor.
Ne? Ağlama sesleri mi geliyor? Gel bir bakalım. Ne var? Hadi bakalım, gel gel gel. Ana! Aa! Burada bir bebek bu. Bu sana benziyor Noob.
Harbiden bu bana benziyor, bu benim çocuğum mu ya yoksa?
Noob, sen hani karın yoktu, yalancı.
Vallahi benim karım yok, yalan söylemiyorum, vallahi benim karım yok, ben bunu tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorum Noob kardeşim, baksana bu sana benziyor.
Vallahi bilmiyorum. Ay, ne yapıyorsun bakalım sen küçük şey, ne yapıyorsun bakalım? Kardeşim bu ağlıyor ya.
Nasıl ağlıyor Noob kardeşim? Ne yapacağız şimdi biz bunu, nasıl yapacağız yani? Köylü köylü amcalar. Bir şey diyeceğim, siz çocuk bakmayı bilir misiniz?
Biz nasıl bilelim ya? Vallahi hiçbir şey bilmiyoruz da biz be ya.
Harbiden be ya, nasıl bileceğiz ki biz? Allah da kendimize zor bakıyoruz.
Tamam, size sormakta kadar zaten. Noob kardeşim, biz buna bakmamız lazım. Nasıl bakacağız ya? Ben hiç çocuk bakmayı bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum ki nasıl bakacağız bilmiyorum. Bu bana benziyor. Benim sevdiğim şeyleri yapsak olur mu?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Olur mu ki? İnşallah olur. Ne yapıyorsun Noob kardeşim, ne yapıyorsun? Neyse. Nereye gidiyorsun, nereye?
Benim oldu bu çocuk artık. Ben gidiyorum buralardan.
Ya ne yapıyorsun Noob kardeşim, gel buraya gel. Gel buraya, kafanı vurayım vurayım gel. Noob kardeşim gel buraya, nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum ya, ben bunu kaçıracağım. Bu benim çocuğum olacak işte. <laughs> Ben buna bakacağım artık. Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Noob kardeşim gel buraya ya, nereye gidiyorsun? Olan çocuk sen ona bakamazsın daha. Senin daha paran var mı? Ailen var mı? Çocuğun var mı? Annen var mı?
Benim annem falan yok ama sen varsın. Nasıl bakacağız buna? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bunu götürek polise verek ya.
Hayır, polise veremeyiz Noob. Kardeşim buna bizim bakmamız lazım. Buna bakamazsak bu ağlayıp durur. Nerede o? Nerede şimdi? Aa burada. Ağlama ağlama, tamam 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 ağlama. Ne istiyorsun bakalım küçük çocuk?
Kardeşim vallahi bilmiyorum ki. Bu ne istiyor ben anlamıyorum vallahi. Ağlayıp duruyor.
Nasıl ağlıyor ya? Ağlama hadi ağlama, tamam gel hadi sen de gel hemen oyun oynayalım. Noob kardeşim sen sana benziyor ya bu yani. Şimdi şuraya koyalım da sana benziyor yani. Şimdi ne yapmalıyız bu? Nasıl sevindiririz bunu?
Kardeşim ben neler seviyorum biliyor musun? Tarlada çalışmayı severim.
Sen tarlada çalışmayı seversin.
Evet kardeşim, tarlada çalışmayı tabii ki de severim.
Ya yürü git ya Noob, neyse. Hadi gel bakalım küçük adam, ağlama tamam ağlama, gel hadi gel. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar götürelim. Hadi bakalım. Gel bakalım küçük adam, gel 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 gel. Evet tamam, tarlada çalıştırsak belki işe yarar mı diyorsun?
Bence yarar kardeşim ya valla. Baksana ben tarlada çalışmayı severim.
Noob kardeşim o zaman biz bunu tarlada çalıştıralım olur mu?
Olur kardeşim olur. Bunu tarlada çalıştıralım bakın sevinecek mi?
Aynen aynen gel sevinecek mi? Hey küçük adam küçük adam bak bakalım bana. Tarlada çalışmak ister misin? Aa güldü Noob kardeşim güldü.
Aynen kardeşim güldü. Neyse hadi bakalım bunu çalıştıralım şimdi.
Noob nereye gitti kardeşim ya? Neyse hadi bakalım küçük adam çalışmaya başla. Hadi bakalım çalış bakalım. He tamamdır. Aa vallahi mutlu oluyor arkadaşlar ya. Vallahi ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Noob'a benzeyen bir bebek var. Ben de bebeğim ama bilmiyorum vallahi Noob'u da görmem lazım. Noob nereye gitti ya vallahi. İnşallah gelir birazdan. Şöyle hadi bakalım. Çalış hadi çalış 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 çalış. Hızlı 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 hızlı. Seni uyutmaya gideceğiz hadi birazdan hadi. Nereye gidiyorsun? Aha onlar da gidiyor. Oha! Bebeğe ne oldu? Ne yapıyorsun sen? Gel buraya dur dur dur. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Dur bakalım. Allah çok çalıştın gel buraya. Dur bakalım şurada. Allah Allah. Tamam gel bakalım uyumaya gidiyoruz şimdi. Şöyle arkadaşlar şunları da toplayalım. Öncelikle gel şunları chest'e bırak. Tamamdır. Bir de gel bunları girek. Girek bunlara. Bunları girek. Ek bakalım. Ek bunları geri. Allah Allah arkadaşlar. Bunlar vallahi nasıl çalışıyor hiçbir fikrim yok. Noob'u bulmam lazım ama benim ya. Noob nerede acaba? Neyse gidip şu abilere sorayım. Sen çalış bunları ek geliyorum ben. Hadi bakalım arkadaşlar kaybolmaması lazım çocuğun. Şurada gideyim abiye sorayım. Abi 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 bana bak bana bana. Bana baksana ya. Abi vallahi burada bir bebek var. Noob nerede şu anda? Noob'un bebeği herhalde.
Vallahi ben bilmiyorum be ya nerede olduğunu ya. Nerede olduğunu bilseydim sana sorardım vallahi.
Sen ne mi bağırıyorsun?
Eyvallah ya, benim paramı çaldı gitti ya.
Ya söyle soymuş neyse ya. Nerede çocuk nerede? Aa tamam burada ekim yapıyor. Ekim ekim ekim. Bu vallahi arkadaşlar seviyor ya. Neyse hadi bakalım. Gel bakalım gel gel gel. Çalış bakalım. Tamamdır. Yaptım bakalım. Hadi son şeyleri de yap. Ondan sonra chest'e koy itemleri, yanıma gel bakalım. Abi şunları da koy. Tamamdır. Şöyle. Koy yaptım hepsini. Onları şimdi gel bakalım şunları da. Chest'e koy bakalım. Gel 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 gel. Gel küçük gel. İsmi de bunun ya. Vallahi bilmiyorum ki ismini de. Bebek vallahi benden fazla çalışıyor. Hadi bakalım chest'e koy itemleri. İtemleri chest'e koy. Hadi hadi itemleri chest'e koy itemleri. Tamam da koy. Hadi bakalım. Helal bakalım sana helal. Noob nerede kaldı ya? Bu arada iyi iş yaptın. Hadi bakalım güne gülümsüyorsun ha. Aa Noob geldi. Noob kardeşim sen neredesin ya? Valla seni döveceğim ha.
Abi vallahi ya bir yere gittim de. Vallahi birisinin parasını çaldım. Aa, arkamda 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 koru beni.
Tamam tamam koruyacağım. Dur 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 sakin ol sakin ol.
Onu bu bana ver. Onu öldüreceğim. O köyümüzü istemiyoruz.
Neden köyümüzü istemiyorsun? Tamam ben sana senin paranı vereceğim.
Tamam, benim paramı ver hemen. Benim paramı çaldı. 64 elmasımı istiyorum hemen.
Tamam tamam, vereceğim ya, söz diyorum. Neyse hadi bakalım Noob kardeşim, gel bakalım, gel gel gel. Sana çok pis kızacağım, gel. Çocuğu bırakıp nereye gidiyorsun bakalım sen? Bu çocuğu ne yapacağız şimdi?
Kardeşim bence yorulmuştur ya, gel uyutalım bunu.
Tamam, öncelikle uyutmadan önce gel buna biraz bir şeyler öğretelim. Nereye gidiyorsun, nereye?
Kardeşim uyutmaya gidiyorum ya.
Hayır, ilk başta bir uyutmayalım, gel bakalım. Bunu götürelim. Ne istiyorsun bakalım daha küçük adam? Aa, bu ağlamaya başladı. Niye ağlıyor ya? Ağlama ağlama, tamam ağlama. Dur, sen ne seviyorsun başka?
Kardeşim ben kömür severim. Vallahi kömüre çok bayılırım ya. Kömürden her şeyi yaparım.
Kömür mü seversin? Hangi kömürden? Hani göster bakalım bana. Hani kömür nerede? Kardeşim kömür var mı diyorum.
Var kardeşim, var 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 var. Ben kömüre çok bayılırım biliyor musun? Bol bol kömür ve toprağım var. Bunları çok severler ki, ver bakalım.
Tamam veriyorum veriyorum. Ağlama ağlama, tamam vereceğim, bekle bekle. Hadi bakalım. Al bakalım, bunları sevecek misin? Aa, gülmeye başladı. Dur kardeşim, gülmeye başladı.
Tabii ki de güzel. Baksana bana benziyor. Çok tatlı işte vallahi bunu yiyeceğim ben ya.
Kardeşim saçmalama vallahi bak. Seni döverim ha. Neyse inek oynatmaya gidelim bakalım. Gel gel gel. İnek oynatmaya gidelim. Gel gel gel. Taşla öyle. Şuradaki inekle oynatmaya gidelim bakalım. Sevecek mi? Şöyle arkadaşlar hemen bir gidelim. Vallahi arkadaşlar çocuk bakmayı bilmiyorum ama eğlendirmeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Yani eğlendirebiliyorumdur. Neyse hadi bakalım eğlendirmeye çalışalım. Koy yere, koy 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 koy. Hadi bakalım. Hey, inek oynamak ister misin? Aa, ağlıyor Noob kardeşim, ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim, ben çocuk bakmayı bilmem ki. Ama bir şey diyeceğim. Ben inek oynamayı sevmezdim. Ben full kimle oynamayı severdim biliyor musun?
Kimle oynamayı severdin?
Ben seninle oynamayı severdim kardeşim. Bununla sen oynaman lazım.
Tamam tamam oynayacağım, hadi bırak hadi. Gel bakalım sen de oynayalım şöyle. Hadi koşmaca oynayalım. Aa, gülmeye başladı kardeşim, gülmeye başladı.
Ben sana ne dedim? Bak dediğim oldu değil mi? Bak sen oynamayı seviyor demek ki.
Aynen aynen, ben de oynamayı seviyorum. Neyse şunu koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ve ne istiyorsun bakalım başka, ne istiyorsun? Uyumak ister misin? Aha, ağlıyor kardeşim.
Ya niye ağlıyorsun, niye ağlıyorsun? Kutu kutu pese, elma ne yerse.
Ya Noob ağlıyor ağlıyor. Bıraksana yere, ağlıyor. Bırak yere, bırak yere yere, ağlıyor. Heh tamamdır. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım, sen ne demiştin? Toprak mı sever demiştin?
Aynen kardeşim, toprak sever demiştim, toprak toprak. Tamamdır, ver hadi toprağı.
Tamam veriyorum veriyorum. Al bakalım toprakları, al al al. Sevdin mi toprakları?
Noob sevdi sevdi, Allah sevdi sevdi. Allah! Neyse uyutmaya gidelim mi kardeşim?
Hayır hayır, gel buraya gel. Nereye gidiyoruz? Allah'ım ya, hep de uyutmak istiyor ha. Tabii tabii kurtulmak istiyor. Bizim bunu ailesini babasını bulmamız lazım. Neyse hadi bakalım. Senin annen baban kim bakalım? Ağlama ağlama, tamam ağlama ağlama. Dur kardeşim ağlıyor, gel şunu biraz şey yap. Ağlamasın, gel gel kardeşim yanıma gel.
Geldim kardeşim geldim. Köylü bana laf attı da ona biraz bir haddini bildirdim. Hadi ağlama bakalım ağlama. Sana ninni okuyayım mı? Hadi gel sana biraz ninni okuyayım. Gel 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 gel.
Kardeşim geliyorum ben. Hadi gel bunun niye yok biraz evde gel. Siz de gelin buradan lan gelin. Allah Allah.
Ne vuruyorsun be ya valla öldürürüm ha seni de.
Neyse sonra da senle de görüşeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım ninni oku biraz Noob.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış büyüsün ninni.
Kardeşim bu ağlıyor ya valla.
Harbiden kardeşim ninni de çekmedi bundan. Nasıl uyutacağız bunu ya valla?
Kardeşim gaz olmasın.
Olabilir olabilir. Biz buna bir de yemek yedirmedik. Biz de salaz.
Harbiden ya yemek de yedirmedik. Neyse hadi bakalım gel gel buna bir yemek yedirelim.
Tamam bende yemek yok ki.
Nasıl yok ya? Neyse git bakkaldan yemek al gel. Ben sana parasını vereyim. Dur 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 dur. Para var mıydı ki bizde? Aa para da yok. Dur para olması lazım. Aynen aynen. Şunları al. Al bunları al, al. Git yemek al gel ya. Çok yemek al gel tamam mı?
Tamam kardeşim ben yemek alıp geliyorum hemen.
Tamam arkadaşlar biz de bebeğe bakalım. Animmiş sen burada mısın Animmiş? Animmiş sen buradaymışsın. Allah sen çok tatlısın ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar oynamaya çalışalım biraz. Allah ağlama tamam ağlama ağlama ağlama. Geliyor yemek geliyor geliyor. Hadi bak kardeşim hızlı ol.
Geliyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar Nub'u bekleyelim ya. Nub hadi gel. Nub kardeşim nerede kaldın artık gel ya. Allah Allah aç kaldı çocuk. Ha geldin mi?
Geldim geldim kardeşim geldim. Al bakalım küçük adam ye bunu.
Tamam tamam. Hadi bakalım ye bunu. Aha mutlu oldu vallahi mutlu oldu mutlu oldu. İnşallah şimdi uyuyor kardeşim.
Harbiden uyusun artık ya. Çok yoruldum. Terim aktı terim.
Tamam ya. Boyun uzadı bu arada senin kardeşim ya. Nasıl oldu öyle?
Nasıl ya, benim boyum uzadı.
Aynen aynen senin boyun uzadı Noob ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Benim boyum uzamıyor senin boyun uzuyor. Neyse hadi bakalım. Yemeğini yedi ve mutlu oldu. İnşallah uyur şimdi.
Kardeşim sessiz ol, uyudu uyudu.
Tamam tamam sessiz oluyorum. Hadi bakalım. Gel sessizce çıkalım uyudu. Allah'ım şükür uyudu ya. Allah ya. Allah Allah Allah. Sessiz olun köylüler uyudu.
Tamam ya sessiz oluyoruz.
Sana sessiz ol dedim sus. Neyse hadi bakalım. Noob gel kardeşim gel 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 gel. Allah'a şükür ya. Oh be. Kurtulduk bundan. Neyse hadi bakalım uyudu. Ha, Noob kardeşim şimdi ne yapacağız?
Biraz kafa dinleriz gel, biraz kafa dinleyelim dışarıda.
Tamam tamam hadi gel beni takip et. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu bebeği ne yapacağız? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bebeği ne yapacağız yani kısaca? Nereye götüreceğiz? Biz bakmayı bilmiyoruz doğru değil mi Noob kardeşim?
Aynen kardeşim ya, biz buna valla bakmayı bilmiyoruz. Nereye yapacağız da hiçbir fikrim yok. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazın. Sakar bebekle biz ne yapacağız bu bebeği?
Aynen arkadaşlar, yorumlarda yazın. Neyse gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar sağ taraftaki videoyu ve sağ taraftaki videoyu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.